Bizim bu dünyada ihanetler gördük, hainler gördük. Dost dediklerimizin bizi terk edip düşman safına katıldıklarını gördük. Şu yalan dünyanın yolculuğunda ne kötü günler gördük. Ama biliyor musun, ahirette öyle yolculuklar var ki, öyle günler var ki Allah'ın konuşmayın benimle dediği bir insan grubu gelecek. Onlar çığlık atacaklar. Ya Rabbi, Ya Rabbi sen merhamet sahibisin, bizi affet. Ne olur bizi duy ya Rabbi diyecekler. Allah da diyecek ki şunları susturun. Şu benden af dileyenleri, bize merhamet et ya Rabbi diyenlerin ağzına ateşten mühür vurun ve susturun, konuşmasın bunlar. Bugün bunların konuşma hakkı yok. Biz onlara ömür vermedik mi dünyada? Biz onlara hayat vermedik mi? Her an tevbe edip Allah'ım beni affet, ben pişmanım, keşke yapmasaydım diyemezler miydi? Susturun bunları diyecek. Melekler de gelecek. Cehennemde çığlık atan adamların ağzına mühür vuracak. Bir daha ses de çıkaramayacaklar. Bir daha ses de çıkaramayacaklar. Hazreti Ali diyor ki, ya ben onlardan biri olursam diyor. Ya ben ibadetleri boşa gitmiş, sadakaları boşa gitmiş, dünyadaki ibadetleri, amelleri boşa gitmiş ve Allah'ın susturun şunu dediklerinden biri olursam ben ne olacağım dedi. Hazreti Ali cennetle müjdelenmiş bir adamdı Müslümanlar. Resulullah onları hayatında cennetle müjdelemişti. Hazreti Peygamber'in damadı bunu oğluna söylüyor, oğluna. Hazreti Hüseyin de diyor ki, babamın o sözü aklıma geldi diyor. Ya Allah Resulü'nün damadı Ali böyle korkarsa, ya Allah bana da derse ki susturun bunu derse. Ey Hüseyin, ey Ali, siz öyle derseniz biz ne diyelim şu yalan dünyada? Haramlar, günahlar korkutmuyor bizi. Gösteriş Müslümanlığıyla cennete gidiliyor zannediyoruz. Yalandan millete kameranın önünde göstere göstere. Sadakamızı bile selfie çekip atıyoruz yahu. Kabe'de tavafımı ben selfie çekip atıyorum. Benden ne olur ki? Bizden ne olur ki? İftar sofrasını boy boy resim yaptırıp yüz elli kişiyle iftar yaptık diyoruz. Ali ben amelime güvenemiyorum derse bizden ne olur ki? Biz ne diyeceğiz ki huzurda? Bize ne diyecek acaba Allah? Cehennemden korkmadan bu iş olmaz. Yüreği yakmadan Allah yüzünü güldürmez ki. Önce yüreğin bu dünyada yanacak Müslüman. Alay edersin, kolaydır.
Bugün çok çocukluğumdan tanıdığım, memleketten tanıdığım bir hocam dünyadan ahirete göçtü. Ebu Bekir Aksoy hocam vardı, nur içinde yatsın. İslam için koştururdu. Allah gani gani rahmet eylesin. Onun cenazesinde de hocalarım aile rica etti, hocam siz buyurun dedi. Ailenin vasiyeti olmasa çok da öne çıkmayı hiç sevmiyorum. Şu kameralar, şu şöhret bizi batırdı. Kardeşlerim, Allah ihlas ve takva sahibi insanların hatırına bizi affetsin inşallah. Her şeyimiz gösteriş ve riyayla doldu biliyor musunuz? Karı kocaya riya yapar mı ya? Karı kocaya birbirine riya yapıyor insanlar. İnsan anasına babasına riya gösteriş yapar mı? Anasına babasına gösteriş yapıyor insanlar. Biri varsa anasının elinden tutuyor, öpüyor, kaynanasına sarılıyor. Biri görmeyince yılan gibi diliyle sokuyor anasını. Gelinine zehir zindan ediyor dünyayı. Gösteriş Müslüman olmuşuz yalan dünyada. Solcu sağcıya, sağcı solcuya hayatı zehir etmek için yarışıyor. Nasıl ezdik diyor. Nasıl yapıştırdık diyor. Bunun için gelmedik ki biz. Alevi Sünni'yi, Sünni Alevi'yi ezmeye çalışıyor. Kürt Türk'ü, Türk Kürt'e dil lafıyla sokmaya çalışıyor, laf sokmaya. Ey kardeşler, ey Müslümanlar, vallahi dünya buna değmeyecek. Bu dünya buna değmeyecek. O cenazede de söyledim. Peygamber Efendimizin mübarek sözlerinden. Diyor ki, yeryüzünde öyle insanlar vardır. Öyle insanlar vardır, siz onları adam yerine koymazsınız. Onlar Allah katında çok kıymetlidir, çok tanınırlar, çok şöhretlidir. Ama yeryüzünde öyle insanlar vardır, siz onları çok översiniz, çok seversiniz, şöhret sahibidir, amel sahibidir, çok makam sahibidir. Herkes onları görünce ayağa kalkar, hürmet eder ama onlar Allah katında beş para etmez. Allah katında kıymetli insanlar vardır. Dünyada adam zannetmezsiniz. Dünyada nice adam zannettiklerinizde Allah katında adam değildir. Ey kardeşlerim, her şeyimizle şu kalbimizde yanan bir ateş olsun ki toprağın altındaki ateş bizi yakmasın. Ya ben gösteriş yaptıysam, namaz kılıyor, biri görünce öyle tadil erkana uyuyor ki, namaz kılıyoruz, namazımızda bir riya var. Mübarek diyor, gece namazlarına bile kalkıyor. Ya iyi de sen komşuna eziyet ediyorsun. Senin geçtiğin caddede sokak köpeğini tekmeleyerek dövüyor bir zalim. Sen hiçbir şey demeden geçiyorsun. İkindi kaçıyor. İkindi kaçıyor. Hayvanı dövüyorlar orada, görmüyor musun?
Sokak köpeği zannedersin sen onu. Sokak kedisi zannedersin sen onu. Vallahi belki de şu tepenizden tarlalarınıza rahmet olarak yağan yağmur bir köpeğin la ilahe illallah zikri hatırına iniyordur belki de. Siz sokak hayvanı deyip geçiyor musunuz? Onların zikirleri, onların tesbihatları belki de bize dünyada nice afetlerden koruyor. Ama siz onları korumuyorsunuz. Biz onları korumuyoruz. İnsan nasıl bir canavardır? İnsan nasıl bir canavardır? Ankara'da on altı on yedi tane köpeği zehirleyerek öldürüyorsun. Sana, sana Allah ahirette o zehiri yutturacak aslanım. Hakim kanunda sana ceza bulamayabilir. Savcı şimdiki Türk Ceza Kanunu'nda sana ceza bulamayabilir. Vallahi ve billahi toprağın altında o köpekle karşılaşacaksın. O sokak köpeği zannettiğin hayvanlar karşına gelip Allah'ım bu beni zehirledi diyecek. Seni beni kim kurtarır o zaman? İbadetlerle gidilmiyor biliyor musunuz cehennemin ateşinden kurtulmaya? Cennet sadece ibadetlerle gidilen bir yer değildir Müslüman. Cennet sen sadece namazla mı gidiliyor zannediyorsun? Cennet haramlardan uzaklaşmakla gidilir. Çünkü cennet haramlardan uzaklaştığın kadar sana yakınlaşır. Affedersiniz. Cehennem ateşi sana haramlardan kaçmadığın kadar yaklaşır. Allah cümlemizi şu sahur vaktinde, daha birincideyiz ha. Hele durun. Hele durun, yola ya daha yeni çıktık. Bir cehennem dersi olmalı benim hayatımda. Allah ölüp gittiğimizde bu ekranlar kapanıp daha ne hocalar çıkacak, daha ne alimler çıkacak. Biz laf ebesiyiz. Biz hoca mıyız? Süleyman Hilmi Tunahan gibi adamlar geçmiş bu toprağın üstünden. Bediüzzaman Said Nursi gibi alimler geçmiş bu toprağın üzerinden daha yeni. Daha yeni geçti Mehmet Zahid Kotku bu toprağın üzerinden. Daha yeni yürüdüler Mahmud Sami Efendiler. Daha yeni göçtü Muhammed Raşit Erol gibi Allah dostu büyük sultanlar. Abdülhakim Arvasi Ankara'da seni bekler bir selam vermek için. Daha dün göçtüler dünyadan. Timurtaş Hoca gibi çatal yürekli adamlar göçünce dünyadan.
Bayram Hoca Efendi gibi, Hızır Efendi gibi, Abdülmetin Efendi gibi alimler göçünce dünyadan, siz bizi hoca zannettiniz. Daha ne hocalar gelip geçecek toprağın üzerinden ama cehennemi niye hiç konuşmadın demesin Rabbim. Ya Rabbi, cehenneme hazırlanamadım ama belki birisi hazırlanır diye, belki birisi şu günahkar dillerimizden dökülen sözlerden ibret alır. Bir ayet, bir hadis, bana dokunmayan, benim yüreğimi eritmeyen bir ayet. Öyle insanlar vardır ki belki şimdi ta Makedonya'da, Üsküp'te, belki Azerbaycan'da, belki Nahçıvan'da, belki Cezayir'de, belki Mekke'de, Medine'de, belki Kayseri'de, Diyarbakır'da, Bayburt'ta, Denizli'de, Tekirdağ'da, bilmem ki dünyanın neresinde bir ses yüreğine dokunacak Allah'ın ayeti. Aman ya Rabbi, ben buna nasıl dayanırım? yetmiş yıl çukura doğru bıraksalar aklım gider ya Rabbi. Bırak, daha cehennem başlamadı, beni anlıyor musun? Daha cehennem başlamadı. Cehennemin başlangıç kapısıdır cehennem. Cehennem dibe düşünce başlayacak. Hocam ölürüz o zaman. Tabii öleceğiz. Öleceğiz. Ama Allah bir daha can verecek. Dipdir olacağız. Seni lezaya öyle sürecekler. Beni sakara öyle sürecekler. Onu hutameye arkasından sivri uçlu ateşten demirlerle öyle itekleyecekler. Daha durun. Daha yeni başlıyoruz. Bir cehennem yolculuğu vardır. Dünyada kafir yok mu? Var. Zalim yok mu? Var. Hırsız yok mu? Var. Kul hakkı yiyen yok mu? Var. Garibi ezen yok mu? Var. Sessiz sedasız hayvanı basıp ezmekten zevk alan, böceğin üst